Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte kara saldırıları gerçekleştireceğiz. Süper atıcı saldırısı yapacağız arkadaşlar. Evet, bakalım ordu kombinasyonumuz nasılmış? Ordu kombinasyonumuzda üç tane süper atıcı bulunuyor. Bir tane titan, buz golem, çırak müdür, druidler, şifacı yok arkadaşlar. Çünkü druidler süper atıcılara çok daha güzel can basıyor. Bundan mütevellit druid kullanımını tercih ettim. Büyülerimizde bol bol dondurma büyümüz var, öfke büyümüz var, zıplatmamız var. Klan kalemizde de uçan kışla ve Walkyrie kullanımı gerçekleştireceğiz bilginize. Kahramanlarımızdan Minyon Prensi yedeklere almış bulunmaktayız. Orijinal dörtlüyle sahnedeyiz. Ekipmanlarımız ve hayvanlarımız ekrandaki gibidir arkadaşlar. Saldırı taktiğimizi de Efsane Ligi'nde saldırımıza geçtiğimiz vakit tek tek anlatacağım. Videomuza like atıp kanalımıza abone olduysanız buyurun saldırılarımız başlasın. Belediye binası dış tarafa yakın bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi belediye binası dış taraftaki düzenlere gidip en tersten saldırmayın arkadaşlar. En tersten saldırırsanız tek yıldızda kalma ihtimaliniz fazladır. O yüzden genellikle bu tarz düzenlerde yan taraftan girişi tercih ediniz. Şimdi yan tarafa baktığımızda ya buradan ya da üst taraftan gireceğiz. Fark etmiyor, burası yakın diye bu tarafı tercih edeceğim. Şimdi arkadaşlar kraliçeyi bir taraftan gönderip bir taraftan da uçan kışla gönderimi yapacağız. Şöyle sol taraflı bir uçan kışla atıp sağ taraflı da bir kraliçe gönderelim. Merkezden gireceğimiz için bu alana bir süper duvar kırıcı atıyorum. Şimdi kraliçemiz bu alandan ilerlerken şöyle sağlı bir süper duvar kırıcı ve dış taraftan da bir süper duvar kırıcı atıp hani kraliçe daha sonrasında oralara girmek isterse bizi yormasın diye hamle yaptım. Şimdi orta taraftan ordumu yönlendirmeye başladım. Druidlerimiz geldi, koruyucumuz geldi. Hemen bir öfke büyüsü ve bu alanda bir dondurma tercih ettim. Kraliçemizin özelliği kullanıldı. Hemen bir zıplatma atıyorum merkez etaba. Şurada bir tane daha e, dondurma kullandıktan sonra sol taraftan kraliyetimi atıp bir de buraya iskelet atıyorum. Hemen merkeze bir öfke, bu alanda bir koruyucu özelliği, arka taraftan druid ve Walkyr'lerimiz de an itibariyle gelsin. Kraliçe yan tarafta, kraliçeye destek kelle avcısı bıraktım arkadaşlar. Bir tane daha bıraktım. Merkeze bir öfke attım ve bu alandan dondurma büyülerimi atıyorum. Hemen bir zehir büyüsünü de merkezde tercih ettim. Kraliyet yan tarafı haşlarken sağ tarafı kraliçe temizliyor. Merkezi de süper atıcılarla birlikte barbar kral temizliyor. Şu an süper atıcıların gelmiş olduğu nokta çok güzel. Barbar kralın dışarı kaçması hoş olmadı. Keşke merkeze girseydi, orada özelliği yapıştırıp direkt merkezde yarsaydık. Böyle bir durum çok daha güzel olurdu ama problem yok. Kraliyet şampiyonumuzun daha özelliği var. Tilki de devreye girdi. Şimdi arkadaşlar bu alanda kraliyetin özelliğini basıp binicileri çıkartıp roket mızrakla da bu alanı destekliyorum. Kraliçemiz dış taraftan gelirken şu alanda bir barbar kral özelliği bizim için yeterli olur. Kalan temizlik askerlerimi de yolladım. Çatır çutur köyü üçledim. Çok kısa bir sürede üçledim ve ordum baya baya hayatta kalarak üçledim. İnşallah diğer savaşlarda da bu şekilde başarılı oluruz. Haydi buyurun devam edelim. İkinci savaşımızda belediye binası merkezde bir düzen geliyor arkadaşlar. Şimdi bu düzene hangi etaptan saldırmak mantıklı olacaktır? Üst tarafta seken top var. Alt tarafta depolar var.
Baktığımızda yani alt taraftan girmek klan kalesinde çıkartıyor ama dış tarafta en azından temizliyoruz. Monolit kısmına bir tane iskelet büyüsü atarsak biz bu alandan rahatlıkla çıkarız gibime geliyor. İnşallah orduyu kaydırmayız. Ordu kayabilecek bir noktada. Şuradan bir atalım abi uçan kışlamızı. Bir tane de süper duvar kırıcı atalım. Yan taraftan kraliçemizi gönderip bir tane de buradan süper duvar kırıcı atalım. Şuraları Walker'lerle temizleyip hemen bir süper duvar kırıcı daha atalım. Merkez etaba girmek için buradaki depolar kalmış oluyor. X Y'leri uzaktan uzaktan sıkıyor arkadaşlar. Şöyle başlangıcımı yaparken kraliçe özelliğini de kullandım. Evet, süper atıcılar geldi. Druidlerimizi de gönderelim iki tane. Walker'lerimizden gelsin ve bir süper duvar kırıcı daha gönderdikten sonra zehir büyümüzü atıyoruz ve monolit kısmına hemen bir adet iskelet büyüsünü yapıştırıyoruz. Şu alanda bir zıplatma attım. Arka taraftan druidler geliyor. Bu alanı şu şekilde donduruyorum. Ağır savunmalardan hasar yemeyelim. Sol taraftan kraliyeti atıp kelle avcılarımı kullandım. Hemen bir tane daha dondurma atıp merkezde bir öfke daha kullandıktan sonra belediye binası noktasında artık koruyucumun özelliğini basıyorum arkadaşlar. Belediye binasını hızlıca temizlemek istiyorum. Arka tarafta kraliyetimiz iş yapsın diye bir adet dondurma atıp hemen bu alanda kraliyetin özelliğini kullandıktan sonra merkeze bir öfke daha yapıştırdım ve bu alandan da ilerleyişimizi sağladık. Gayet güzel ilerliyoruz. Şu alanda Barbar Kral'ın özelliğini açıp hem savunmaları yıktım hem de bu alanda duvarları açmayı başardım. Temizlik askerlerimi gönderiyorum. Merkezi darmaduman ettim. Süper atıcılarım, Barbar Kralım, e, kraliyet şampiyonum, bunlar hayatta. Süper atıcıları sallamışım bu arada. Süper atıcılar ölmüş abi. Kral, kraliçe ve kraliyetle birlikte koruyucu var. Arka tarafta seken top X Y'yi var. Bunları muhtemelen temizleyemeyeceğiz gibi duruyor ama kraliçe ve kralla birlikte alabiliriz ya. Kraliçe dönerse alırım. Aldım aldım tamam. üç yıldız muhtemelen geldi arkadaşlar. Buradaki kraliçenin verimi önemli. Kazıcımız da hayatta çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Abi ordu bir anda giriyor, öfkeleri yapıştırınca pataküte pataküte haşlayıp çıkıyoruz. Orduyu bu arada içeri çok güzel sokmayı başardık. ikide iki yaptık. Süper atıcı bitti etti kafasındaydım açıkçası ama bu saldırılardan sonra açıkçası süper atıcının çok da bitmediğini gördüm diyebilirim. Eskiden koruyucu yürüyüşlü yapılıyordu. Şu an bir taraftan uçan kışla atıp bir taraftan kraliçeli temizlik yapmak çok daha mantıklı geldi. Sizlerin de süper atıcı hakkındaki görüşlerini yorumlarda görmek isterim arkadaşlar. Ve bir adet sonraki savaşa geçmek isterim, konuşamadım. Üçüncü savaşımızdaki düzenimiz de bu şekilde dostlar. Şimdi nereden girelim? Belediye binası merkezde yine. Sol tarafı temizleyip sağ tarafı temizleyip bence giriş yine kıyak olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Sol tarafa şöyle bir uçan kışlamızı bırakalım. Sağ tarafa da kraliçemizi gönderelim. Buraya bir süper duvar kırıcı atalım. bir iki Walkyrie desteğinde bulunalım ve şuraya bir süper duvar kırıcı attıktan sonra bir tane de bebek ejder attım. İyice bu alanı temizlemek istiyorum. Ordumuz sonrasında kaymasın.
Şimdi ordumu yönlendirmeye başladım. Çırak müdür, Titan geldi, iki druid, hemen bir süper duvar kırıcı takviyesi. Şimdi şurada da monolit var. Buraya bir iskelet büyüsü atıyorum. Şu alanda bir zıplatma büyüsü attıktan sonra öfkemi yapıştırdım. Daha sonrasında şöyle iki tane druid attım. Hatta bir tane attım abi. Diğerini de gönderdim. Merkeze hemen bir zehir büyüsü. Şurada bir dondurma görelim. Dış tarafa kayan barbar kralımız var. Koruyucu özelliğini şu an kullanmış bulundum. Evet, merkez etaba barbar kralın girmemesi birazcık üzücü oldu. Ama bu alandan da çıkacağız. İnşallah çıkacağız. Sol taraftan kraliyet şampiyonu desteği. Monolit'i hemen dondurdum. En dıştan bir okçu gönderdim. Şuradan kelle avcısı desteğinde bulunalım. Merkeze bir öfke atmama gerek var mı? Yok arkadaşlar. Çünkü ordumuz orada ölmüş. Bari şuradaki barbar kral noktasını atalım. Barbar kralın özelliğini basalım ve bu alanda kraliyet şampiyonumuzla arayış içerisinde olalım. Kraliyet şampiyonumuz şu an rakip kraliyet olduğu etaba geldi. Bu alanda barbar kralımız tanklarken kraliyetin özelliğini basmak zorunda kaldım. Sağ taraftan bir büyücümüzü attım. Elimde bir adet dondurma büyüm var. Dondurmayla birlikte üç yıldız alabileceğiz mi bakalım. Kraliçe yan taraftan ilerliyor. Şifacılar can vermeye çalışıyor. Şu an X yayına geldi. Kraliyet şampiyonum için kullanacağım bu dondurmayı. Bu alanda seken topu dondurduktan sonra üç yıldıza kavuşuyoruz. Abi kraliçe savaşın başından sonuna kadar sağ taraftan koridoru muhteşem bir şekilde açtı. Barbar kral zıplatmayı birazcık geç atınca dışarı kaydı abicim. Yani bir tık geç attınız mı hemen ordu kayabilecek potansiyelde. Ne de olsa süper atıcı arkadaşlar. Her an her şeyi yapabilirler ama yine de güzel temizliğinizi yaparsanız kayma yaşanmıyor. Burada da süper atıcılar merkeze girdi. Koruyucuyla birlikte merkezi temizledi. Her şeyi yine yerli yerinde yaptık. Süper atıcılar gerçekten güzel ilerliyor. Bir tane daha son savaşımızı yapalım o zaman. Gelen düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Dördüncü savaşımızdan bakalım başarılı ayrılabileceğiz mi? Bu arada Klan Savaş Ligi canlı yayını için akşam bu orduyu kullanmayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak? İzleyip görelim canlı yayında arkadaşlar akşam. Şimdi bu düzenimize yine yandan saldırı yapacağım. Uçan kışlayı şu taraftan atmak sanki daha mantıklı gibi geldi. Sol tarafta monolit falan var. Oradan kraliçeyle belki bir ihtimal çıkabiliriz. Şimdi şöyle bir uçan kışla gönderimi, şu şekilde de bir kraliçe gönderimi yapıyorum. Süper duvar kırıcılarımla temizliğimi gerçekleştirip yavaş yavaş saldırıya hazır bir noktaya gelmiş bulundum. Biraz daha dış tarafların temizlenmesi gerekiyor tabii ki. Şu an Pekka'lar dış tarafı temizlemeye çalışırken merkezden artık yavaş yavaş ordumuzu yollayalım. Aksi takdirde kraliçemiz vesairemiz ölürse de bu sefer problem yaşarız. Şuradan bir iki tane dış tarafa Walkyrie desteğinde bulundum. Süper duvar kırıcıyla bu alanı açtıktan sonra Druid desteğine devam ediyorum. Şöyle bir kraliçe özelliği kullandım. Merkeze hemen bir öfke büyüsü atıp zıplatma attıktan sonra koruyucu şu yan tarafa ilerlesene birader.
Ne yapıyorsun? Alo. Sol tarafı şuraları bir donduralım abicim. Barbar Kral çok önden gitti. Koruyucu şu an ilerlemekte güçlük çekiyor. Şu alanı tekrardan dondurdum. Yan taraftan hemen destek verdim. Merkeze de şu an koruyucu özelliğini yapıştırdım. Keşke kraliçeyi de alabilseydim bunun içerisine ama başarılı olamadım. Şurada bir öfke daha atıp kraliyetin özelliğini bastım. Yani bu savaştan sanki üç yıldız çıkartamayacağız gibi duruyor. Bakalım izleyelim görelim. Merkezde süper atıcılar bayağı bir ilerleyiş içerisinde. Koruyucu orduyla birlikte ilerlemedi. Bir türlü ilerlemedi ve tıkandı. Orada tıkandıktan sonra biz problem yaşadık. Arka tarafları temizliyorum. Kraliyet şampiyonum var ama en arkadaki seken top monolit kısmından çıkabileceğimize inanın hiç inanmıyorum yani. Kraliyet şu an devam ediyor. Arka taraftan birazcık yüzde toplamak için bebek ejderimi gönderdim. Kraliyet şu an tilkiyle görünmez olsa da seken top kısmından asla çıkamayacak. Ya çok güzel girdik yine. Bir aksilik yoktu. Yani koruyucu arka tarafta esir alındı ya. Gitti druidlerin götünden ayrılmadı affedersiniz. Barbar Kral çok ayrı takıldı. E, süper atıcılar ayrıldı. Druidler can basamayınca savaş piç oldu arkadaşlar. Son savaşımızda maalesef yüzde seksenlerde takılı kalıyoruz. Baktığınızda doğru düzgün de savunma kalmamıştı. Ha. Yani birazcık koruyucuyu ön tarafta krallı süper atıcının içerisinde basabilsem özelliği her türlü üç yıldız buradan da alacaktık. Çünkü baktığınızda bayağı da bitişik savunmalar var. Süper atıcılar binaları anında tıklatacaktı ama çok da hayatta kalamadılar. Sağlık olsun. dört savaşın üçünden başarılı ayrılmış olduk. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.